Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi altı sezonu başlıyor. İlk dokunulmazlık oyunu hemen oynanacak. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ilk dokunulmazlık oyununu hangi takımın kazanacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi altı sezonunun ilk fragmanı geldi ve gerçekten her sezon olduğu gibi Survivor hızlı ve sert bir başlangıç yapıyor. İlk bölümde ilk dokunulmazlık oyununun oynandığını ve ilk konseyin yapıldığını da görüyoruz. Fragmanda öne çıkan isimler iki takımdan da dövüşçü isimler olan Gönüllülerde Ramazan ve Ünlüler takımında da Serenay arasındaki tartışmayı izliyoruz. Serenay ilk fragmanda genel duruş itibariyle sessiz sakin bir karaktere benziyordu. Ancak çok dişli ve çoğu polemiğin içinde olacak bir karakter olduğu şimdiden belli oldu diyebilirim. Fragmanda gördüğümüz tavırlar açıkçası bana biraz itici geldi. Survivor iki bin yirmi altı sezonuna dahil olacak ALLSTAR yarışmacılar da var. bir iki hafta içerisinde onların da dahil olacağını düşünüyorum. Nasıl ve ne şekilde dahil olacaklar hep beraber izleyip göreceğiz. İlk dokunulmazda kimin kazanacağına gelirsek, ilk oyun bir güç ve denge oyunu. Bu yüzden güç bakımından daha önde gördüğüm Gönüller takımı bu oyunu kazanacaktır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ilk dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.